Siktiğim. Şu anda yardımına çok ihtiyacım var. Demedi demeyin, yalnız değilim.
Wade Wilson Wilson. Sayılamayacak kadar suçtan dolayı zaman değişim otoritesi tarafından tutuklusun.
Uf. Aman be.
Çıkarsan seni tek parça halinde ve olaysız götürebiliriz.
Ah. Beni öldürecek adamın sesine bak.
Son şansın. Silahlarını at ve sakince ortaya çık.
Ay. Sana bir bok vermem ama kullanmayacağıma söz verebilirim. İnsan vücudunda iki yüz altı kemik var. Gossip Girl izlerken bende iki yüz yedi oluyor. Kalk la kalk, oturmaya mı geldik? Tamam kıllı fıstık, boy bandı kuruyoruz artık.
I'm doing this tonight. You're probably gonna start a fight. I know this can't be right. Hey, baby, come on. I loved you endlessly. You were there for me. Now it's time to leave and make it alone. I know that I can't take no more. It ain't no lie. I wanna see you out that door, baby. Bye, bye, bye. Don't wanna be a fool for you. Just another player in your game for two. You may hate me, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye. Don't really wanna make it tough. I just wanna tell you that I had enough. Might sound crazy, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye. Just hit me with the truth now. Girl, you're more than welcome to.
Arda Güler ceza sahası dışından.
So give me one good reason, baby, come on. I know that I can't take no more. It ain't no lie. I wanna see you out that door, baby. Bye, bye, bye. Don't wanna be a fool for you. Just another player in your game for two. You may hate me, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye. Don't really wanna make it tough. I just wanna tell you that I had enough. Might sound crazy, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye. I don't wanna be your fool in this game for two. So I'm leaving you behind.
Oğlum çıksana lan.
Bye, bye, Make it tough. Might sound crazy, but it ain't no lie. Bye, bye, bye.
Var ya şu an ımış ımış ıslandım. Açıkçası bunların hiçbiriyle gurur duymuyorum. Gereksiz şiddet, ölü sevicilik falan. Ben bu değilim. Böyle biri olmak istemiyorum. Peki kim olmak istiyorum? Şey, bunu anlamanız için sizi uzay ve zamanda yaptığım küçük bir gezintiye götürmeliyim. Yani her şeyi değiştiren o güne.